Asla, kesinlikle, hiçbir zaman. Bu sözcükleri en çok ne zaman kullanırız biliyor musunuz? Kendimizi bir şeylerden ayırmak istediğimizde, kendimizle o durum arasına bir mesafe koymak istediğimizde. Ben asla öyle biri olmam. Bunu kesinlikle yapmam. Hiç bana göre değil deriz ve sonra bir de bakarız ki o asla dediğimiz noktadayız. Bugün bu durumun mistik olmayan, derin psikolojik ama rahatsız edici yanını konuşacağız. Psikolojide asla kelimesi genellikle bir sınır değil, bir savunma işaretidir. Çünkü zihin tehdit olarak algıladığı şeyleri, kimliğimizi sarsan ihtimalleri ve kendimize yakıştıramadığımız tarafları kesin ifadelerle bastırır. Asla demek aslında şu anlama gelir. Bunun bende olması ihtimali beni korkutuyor. Önceki videolardan da hatırlayacağınız gibi beyin siyah beyaz düşünmeyi sever. Çünkü bu enerji tasarrufu sağlar. Ama bir şeyler hakkında çok sert konuşuyorsanız amigdala aktive olur, tehdit algısı oluşur, prefrontal korteks yani mantık geri çekilir ve o düşünce bilinç dışına itilmiş bir potansiyel haline gelir. Yani o düşünce silinmez. Sadece ortaya çıkmak için doğru zamanı bekler. Bastırılan şeyler neden geri döner? Çünkü zihin denge ister. Freud buna bastırma der. Jung ise gölge. Ortak nokta şudur. Reddedilen özellik kontrolsüz şekilde ortaya çıkar. Bu yüzden asla bağlanmam diyen biri aşırı bağlanabilir. Bir daha böyle bir ilişki yaşamam diyen aynı döngüye girer. Katiyen benim başıma gelmez diyen de kendini o yerde bulur. İnkar ettiğiniz şey sizi takip eder. Bu kader değil, ceza hiç değildir. Bu beni ikiye bölme diyen zihnin bütünlük arayışıdır. Asla dediğin şeyi yapman ahlaksızlık, zayıflık ya da kadersizlik değildir. Bu bir mesajdır. Beni bu kadar reddetme demek istemektedir. Peki ne yapmalıyız? Asla dediğiniz şeyleri bir kağıda yazın ve bu noktalara daha dikkatli bakın. Çünkü en sert cümleler en kırılgan yerleri gösterir. Kırık parçayı bulmak şifanın ilk aşamasıdır. Asla dediğiniz şeyler sizin düşmanınız değil. Onlar görmek istemediğiniz parçalarınız, bastırılmış ihtiyaçlarınız, kabul edilmemiş ihtimallerinizdir. Bugüne kadar asla deyip yaptığınız şeyler oldu mu? Yorumlara yazın. Sizin deneyiminiz bir başkasının farkındalığı haline gelebilir. Videolarımızı hayatına dokunmak istediğiniz bir deniz yıldızına gönderin, yorum yapın, abone olun.